Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de gençlerin Türkiye'den gelecek görmediği hakkında konuşacağız. Yani neyden bahsediyorum onu söyleyeyim size. Türkiye'de gençler şu anda maalesef gelecek görmüyor. Yani çoğu Avrupa Birliği'ne gidiyor, Amerika'ya gidiyor, başka ülkelere gidiyor. Bunun sebebinden bahsedeceğim size. Bunun en büyük sebebi birincisi işsizlik, ikincisi siyaset, üçüncüsü e, saygı olmaması, insanlık gibi sıkıntılar var. Bunları söyleyelim. Şimdi en önemli konu işsizlik ortaya çıkıyor. Çünkü niye? Çok fazla üniversite var. İhtiyacından fazla üniversite mezunu var. Yani şu anda düşünsenize dünyada ekonominin liderlerinden Almanya'dan fazla üniversitemiz var. Düşünsenize Almanya'dan fazla üniversitemiz var. üç yüz milyar cari fazlası olan bir ülkeden bahsediyorum ve işsizliğin yüzde bir, yüzde iki arasında olan bir yerden bahsediyorum. Hatta enflasyon yüzde birin altında bile söyleniyor. Yani böyle bir yerden bahsediyorum size. Böyle bir ülkeden. Ona rağmen bizim üniversitemiz daha fazla Türkiye olarak. Yani üniversite sayıları azaltılmalı. Herkes kolay kolay üniversite mezunu olmamalı. Bu birincisi. İkincisi istihdam dediğimiz kısımda da istihdam dediğimiz kısımda da bu da zaten üniversiteye bağlı. Çünkü sektörün şartlarına göre insan hani sektörün, şirketlerin şartlarına göre mezuniyet derecesi yok. Bu sefer ne oldu? Ee, işte meslek lisesi mezunları, tekniker, teknisyen bunların hepsi şu an daha fazla talebi oldu. Çünkü niye? Üniversite sayısı fazla oldu, puanlar düştü, herkes üniversite mezunu oldu. Bu onu etkiledi. Diğer bir sebep ise insanlık konusunda. Çünkü maalesef bizim Türkiye'mizde bilgilenmeyi ve kendimizi geliştiren bir toplum değiliz. Evet, bunu yapan kesim var ama ne kadarı var? Toplumun yüzde kaçı kendini geliştiren ve sürekli kendine bir şeyler katan bir şey nesil, yani böyle bir nesil yok. Sorun da burada başlıyor ve e, diğer bir sebeplerden biri de Türk lirasının aslında değerli olmaması. Bunun da sebebi zaten ekonomiden geçiyor. Bu da siyasetten geçiyor. Siyasetin de en büyük sorunu da gençlere yeterli özgürlüğün verilmemesi. Yani eski kafa dediğimiz eski düşüncelerle siyaset yapılması. Gelecek tarzında siyasetler yapılmıyor. Hala geçmiş konuşuluyor. Biz geçmişte yaşamıyorduk. Biz geleceği yaşayacağız. Ondan dolayı gençler gelecek hakkında bilgi istiyor. Gelecek siyaseti istiyor. Geçmiş siyaseti değil. Bu sebeplerden dolayı gençler Türkiye'de durmuyor. Böyle söyleyelim. Evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.